Çeyrek final bileti geldi, kasa ağzına kadar euro doldu. Fenerbahçe'nin Avrupa Konferans Ligi'nden kazandığı para belli oldu. Süperhaber.com sitesinin haberi başlıyor. UEFA Avrupa Konferans Ligi'nde Union SG takımına iki maç sonucunda 3-1'lik üstünlük sağlayan Fenerbahçe adını çeyrek finale yükseltti. Fenerbahçe 3. ön elemeden başladığı turnuvada aldığı galibiyetler ve başarılarla kasasını da doldurdu. UEFA Avrupa Konferans Ligi'nde mücadele eden Fenerbahçe 2. ön eleme turunda Zimbru, 3. turda Maribor ve playoff turunda da Twente'yi eleyerek gruplara kaldı. Kanarya H grubunda Nordsjælland, Ludogorets ve Spartak Trnava ile mücadele ederken 6 maçta 4 galibiyet, 2 mağlubiyet yaşadı. Rakip filelere 13 gol gönderirken kalesinde 11 gol gören Sarı Lacivertliler 12 puanla gruptan lider olarak doğrudan son 16 turuna yükselmeyi başardı. Fenerbahçe son 16 turu kapsamında Belçika'da oynanan ilk maçı Batshuayi, Oosterwolde ve Tadic'in golleriyle 3-0 kazanarak çeyrek final için avantaj elde etti. Fenerbahçe ikinci maçta ise rakibine 1-0 yenilmesine karşın adını çeyrek finale yazdırdı. Çeyrek final biletini cebine koyan Fenerbahçe kasasını da doldurdu. Sarı lacivertli takım şimdiye kadar UEFA Avrupa Konferans Ligi'nden 9.8 milyon euro ücret kazandı. Fenerbahçe güncel kurla kasasına 343 milyon TL koymuş oldu. Fenerbahçe'nin Konferans Ligi geliri 3. ön eleme 1.65 milyon euro. Ayak bastı 2.94 milyon euro. Ülke katsayısı 979 bin euro. Galibiyet 2 milyon euro. Grup liderliği 600 bin euro. Son 16 turu 600 bin euro. Çeyrek final 1 milyon euro. Toplam 9.8 milyon euro. Bundan sonraki maçlarında başarılar Fenerbahçe.